Zaman preposition'larını göreceğiz. In'i yıllarda kullanırız, aylarda kullanırız, 60'lar 70'lerde kullanırız, yüzyıllarda kullanırız. İçinde olunan geniş zaman dilimlerinde belirsizlik varsa buralarda kullanırız. Öğlen gibi, yaz, kış gibi. Eğer on dersek bir tık daha kesinlik kazanır iş. On Monday. Yani ben sana 2006 yılını hatırlıyor musun dediğim zaman dersin ki insaf. Ama pazartesileri görüşelim dersem mantıklı gelir sana. Bir pazartesi günü görüşeceğiz. Haftaya pazartesi, sonraki pazartesi görüşeceğiz. Doğum günüm dersen bak doğum günüm de bir artık şeydir hani kesinliktir. Doğum günüm yılda bir gün değil mi? Doğum günümde görüşelim. Ya işte bayramda görüşelim. Dikkat edin bunlar da 10 alıyor. Ya da bir tarih. Haziran'ın 20'si. Ama halen %100 bir kesinlik yok. At %100 kesin olunan anlarda konuşulur. Yani at saat 8 artık. At midnight tam gece yarısı. At weekend tam hafta sonu. Gördüğünüz ya da kahvaltıda. No preposition hiç almayanlarsa bunların önüne asla at in gelmez. At last night demezsiniz. Last night dersiniz. Veya next week demezsiniz başına at in getirip. Every day'in önüne, today'in önüne, yesterday'in, onu dün gördüm. I saw him yesterday dersiniz. In at yesterday demezsiniz.